Foreks Haber'den herkese merhabalar. Sesli Bülten'e hoş geldiniz. Yurt içi ve yurt dışı piyasalarda ekonomik takvimde bugün ve gelecek hafta piyasalar tarafından yakından izlenecek verilere, beklentilere ve bununla birlikte öne çıkan gündem başlıklarına birlikte göz atalım. Uluslararası piyasalarda A B D on yıllık tahvil faiz getirisi yüzde üç nokta yirmi dokuz seviyelerine yükseldi. A B D borsalarında dün Dow Jones Sanayi Endeksi yüzde sıfır nokta altmış bir oranında, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta altmış altı, Nasdaq Bileşik Endeksi ise yüzde sıfır nokta altmış oranında yükseliş kaydetti. Dolar endeksi yüz sekiz nokta sekiz civarında bulunuyor. Euro dolar paritesi bir civarından işlem görüyor. Altın bin yedi yüz yirmi bir, gümüş ise on sekiz seksen beş seviyesinde. Borsa İstanbul dün yükselişine devam etti. Endeks günü yüzde bir nokta sıfır iki oranında artışla üç bin yedi yüz yirmi yedi puandan tamamladı. İşlem hacmi ise yüz on bir nokta kırk iki milyar T L olarak gerçekleşti. Dolar T L şu sıralar on sekiz yirmi üç, Euro ise on sekiz otuz yedi civarından işlem görüyor. Bugün için takvimde öne çıkan, e, gündem maddelerine bakacak olursak, Avrupa Birliği Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları yükselen enflasyonu ve maliye politikasının bu konuda neler yapabileceğini, A B bütçe kurallarındaki değişiklikleri ve dijital bir euro yaratma projesini görüşmek üzere Prag'da Türkiye saatiyle onda bir araya gelecek. İngiltere'de Merkez Bankası tarafından düzenlenen anketin sonuçları yayınlanacak. Avrupa Birliği Enerji Bakanları enerji fiyatlarını görüşmek üzere bir araya gelecekler. E C B Başkanı Lagarde ve E C B Yönetim Kurulu üyesi Panetta, Çek Cumhuriyeti'ndeki gayri resmi ECOFIN toplantısına katılacaklar. Chicago Fed Başkanı Evans, Chicago Fed ev sahipliğinde düzenlenen ekonomi ve ilgili alanlarda kariyer yollarını keşfetme konferansı açılış konuşmasını Türkiye saatiyle on yedide yapacak. Amerika'dan ise toptan stoklar verileri gelecek. Peki gelecek hafta hangi verileri takip edeceğiz? Ona da bir göz atalım. Gelecek hafta piyasaları oldukça yoğun bir veri akışı bekliyor. Ee, yeni haftada yurt içinde pazartesi günü ödemeler dengesi ve iş gücü verileri yayınlanacak. Foreks Haber anketinde ekonomistlerin Temmuz ayı cari işlemler medyan tahmini üç milyar yüz on altı milyon dolar, iki bin yirmi iki yılı cari işlemler medyan beklentisi ise kırk beş milyar dolar açık yönünde oluştu. Ayrıca yine pazartesi günü hazinenin on yıl vadeli sabit kuponlu tahvili yeniden ihraç edeceğini de belirtelim. Hazine ihaleleri ve piyasa katılımcıları anketi de pazartesi günü analistlerin takip edeceği önemli gündem maddeleri olarak takvimde yer alıyor.
Yurt dışında İngiltere'de sanayi üretimi ve gayri safi yurt içi hasıla verileri var. En son aylık yüzde sıfır nokta dokuz düşüş kaydetmişti sanayi üretimi İngiltere'de. Temmuz ayında yüzde sıfır nokta üçlük artış beklentisi bulunuyor. Aylık gayri safi yurt içi hasıla verisinde ise yüzde sıfır birlik düşüş beklentisi var. A B D hazinesinin on yıllık tahvil ihalesi de pazartesi günkü takvimde yer alıyor. Salı günü Türkiye İstatistik Kurumu sanayi üretimi, perakende satışlar ve ciro endekslerini aynı anda duyuracak. Saat onda gelecek veriler. E, henüz anketimiz sonuçlanmadı sanayi üretimine ilişkin, ancak e, şu ana kadar aldığımız tahminlerle sanayi üretiminde beklentinin yüzde sekizlik artışa işaret ettiğini söyleyebiliriz. Ayrıca hazine yine salı günü iki yıl vadeli sabit kuponlu tahvil için yeniden ihaleye çıkacak ve beş yıl vadeli kira sertifikasını da doğrudan satacak. Avrupa piyasaları salı gününe İngiltere iş gücü ve Almanya nihai enflasyon rakamlarıyla başlayacak. Almanya'nın önde gelen ekonomik düşünce kuruluşlarından Z Ü tarafından hazırlanan ve ülkedeki ekonomik durumu yansıtan beklenti endeksinin eksi elli beş nokta üçten eksi elli dokuza gerilemesi bekleniyor. Salı gününün en önemli verisi ise e, Amerika'dan gelecek Ağustos ayı enflasyon rakamları olacak. En son yüzde sekiz nokta bir olarak açıklanan TÜFE'nin yüzde sekiz nokta beş seviyesinde açıklanacağı tahmin ediliyor. A B D hazinesi otuz yıllık tahvil ile uzun vadeli borçlanacak ve hazine tarafından bütçe dengesi verileri yine salı günü gelecek. Çarşamba gününe geldik. Yurt içinde önemli bir veri bulunmuyor çarşamba günü. Avrupa'nın takviminde ise İngiltere'nin enflasyon rakamları öne çıkıyor. İngiltere'de tüketici fiyatları kırk yıl sonra ilk kez çift haneyi görmüştü ve yüzde on nokta bir ile bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana görülen en yüksek seviyeye çıkmıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. Günün bir önemli, bir diğer önemli verisi de Euro bölgesi sanayi üretimi olacak. Bölgede sanayi üretimi en son aylık yüzde sıfır nokta yedi artış yönünde açıklanmıştı. Piyasa beklentisi Temmuz'da yüzde sıfır nokta dörtlük düşüşe işaret ediyor. A B D'de ise bu kez üretici enflasyonu açıklanacak. Ülkede üretici fiyatlarına ilişkin beklentiler yüzde sekiz nokta dokuzluk artış yönünde. Perşembe günü yurt içinde hazine Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi tablosunu duyuracak. Çin Merkez Bankası orta vadeli kredi faiz kararını açıklayacak. Perşembe gününün en önemli maddesi olan İngiltere Merkez Bankası faiz kararı piyasalar tarafından takip edilecek. E, banka yılın ilk toplantısında başladığı faiz artırım sürecinde beş toplantıda toplam yüz elli baz puanlık artışa gitmişti. Bu ayki beklenti elli baz puanlık faiz artışı yönünde. A B D'de perakende satışlar verisi Perşembe günkü takvimde öne çıkıyor. Perakende satışlar verisinde Ağustos ayı yıllık tahminleri yıllık bazda yüzde dokuz seviyesinde oluşmuş durumda. Amerika'da günün diğer önemli verisi de sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı olacak. Beklentilere bakalım. Sanayi üretiminde yüzde sıfır nokta üçlük artış yaşanması, kapasite kullanım oranının ise yüzde seksen nokta dört seviyesinde gelmesi bekleniyor. Haftanın son işlem gününe geldik. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarının duyurulacağını ve sonuçların analistler tarafından yakından takip edileceğini söyleyebiliriz. Yıl sonu için enflasyon beklentisi son ankette en son yüzde yetmiş nokta altmış seviyesinde oluşmuştu. Bunu da hatırlatmış olalım. Çin'den gelecek ve piyasaların dikkatle takip edeceği veriler konut fiyatlarıyla başlayacak Cuma günü. Ardından sanayi üretimi, sabit yatırımlar, perakende satışlar ve konut satışları da aynı saatlerde ekrana düşecek. İngiltere'den perakende satışlar, Euro bölgesi içinde final tüketici fiyatları verileri gelecek. Amerika'da günün tek öne çıkan verisi Michigan tüketici güven öncü rakamları olacak ve haftayı A B D'den gelecek sermaye hareketleri verileriyle kapatacağız. Son olarak günün öne çıkan başlıklarına da bakalım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, dar gelirlileri, işçileri, memurları rahatlatacak tedbirleri aldık. Yeni tedbirlerimiz yolda, paketlerle dar gelirleri rahatlatacak tedbirleri alıyoruz açıklamasında bulundu. Çin'de tüketici ve üretici enflasyonu koronavirüs tedbirlerinin ve sıcak hava dalgasının etkisiyle Ağustos ayında yavaşladı. Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda, Başbakan Kishida ile görüştü. Kuroda'nın ziyareti A B D dolarının Japon yeni karşısında bu hafta yüz kırk dört nokta doksan dokuza kadar yükseldiği bir ortamda gerçekleşti. Chicago Başkanı, Fed Başkanı Evans, aşırı yüksek enflasyonu aşağı getirmenin Fed'in birinci görevi olduğunu söyledi ve faiz artırımlarının bir resesyona yol açmasını beklemediğini vurguladı. Peru Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayında başladığı faiz artırım sürecine on dördüncü toplantısında da devam etti ancak elli baz puanlık seviyeye son vererek yirmi beş baz puanlık artırıma gitti. Foreks Haber'den aktaracaklarımız bu kadar. Size iyi seanslar.